Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi bir şeker deneyeceğiz ama şekerin adını bilmiyorum. Gelin deneyelim. Evet arkadaşlar, şeker bu torbada ama bu şeker değil, lokum, başka bir şeker. Bizim şekerimiz başka bir yerde. Gelin şöyle şekerlere bir Allah Allah göz atalım. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi şekeri ilk önce almam lazım ve ilk önce bir şey yapmam lazım. Ay, nerede bu şeker, bulamadım ya. Heh, buldum. Bu arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğiz. Gelin. Görünüyor muyum arkadaşlar? Şimdi çık bakayım sen kedi. Bunu buraya koyuyorum. Bir tane alıyorum. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İlk defa deneyeceğim. Aa. Böyle bir şekli var. Hmm. Kesinlikle ben ikna oldum. Oğlum ya, çok güzel. Ama arkadaşlar bir tane yiyelim. Yine midemiz bulanmasın. Hadi görüşürüz.